Kazım Karabekir Paşa yetimler babası olarak bilinir. Alçıtepe kahramanı namıyla tanınan ve kırmızı yeşil şeritli İstiklal Madalyası sahibi olan Kazım Karabekir Paşa, Osmanlı'nın parçalanma dönemlerinde Balkan ve Çanakkale Savaşları'nda, Irak cephesinde savaşmış, daha sonra 1. Kafkas Kolordu Komutanı olarak Erzincan'ı, Erzurum'u, Sarıkamış ve Kars'ı Ermenilerden kurtarmıştır. Erzurum'daki Kolordu Komutanlığı'nı ifa etmekteyken Mustafa Kemal'e bağlılığını ifade etmiş ve onun yanında yer almıştır. Böylelikle yurdun düşmanlardan temizlenmesinde önemli görevler üstlenmiştir. Yıllarca süren savaşlar sonunda çok sayıda çocuk yetim ve kimsesiz kalmıştı. Sahipsiz ve çaresiz, sefalet içinde yaşam savaşı veren bu çocuklar paşanın dikkatini çekmiş, bu durum onların topluma kazandırılmaları için harekete geçmesine neden olmuştur. Kazım Karabekir Paşa, Bayburt'ta gördüğü yetim çocukları Erzurum'a gönderme emri vererek Gürbüz Çocuklar Ordusu'nun ilk adımını atmış oldu. 2000'i kız olmak üzere toplam 6000 yetim çocuğa din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin eğitim verilmesi yönünde büyük adımlar atarak Doğu'da büyük bir eğitim reformu gerçekleştirmiştir. Kazım Karabekir Paşa bölgede birçok eğitim kurumu oluşturmuş ve böylelikle yetim ve sahipsiz çocukların meslek edinmelerini sağlamıştır. Gece yatılı okul, ilkokul, anaokulları yapılmış, sayıları binleri bulan adeta bir ordu kurulmuştur. Paşa ordu karargahını Kars'a taşımış, buradaki modern binaların bir kısmını çocuklara ayırarak belli bir bölgeyi çocuklar kasabası olarak düzenlemiştir. Kars'ta yetim çocuklarla ilgili eğitim çalışmalarını aralıksız sürdüren Paşa, açtığı Sıhhiye Mektebi, kuyumculuk, elektrik, dişçilik, sinema gibi dallarda binlerce kimsesiz çocuğun yetişmesine imkan sağlayarak Aynı zamanda burada yetişen çocukların Anadolu halkına hizmet vermelerine yol açmıştır. Gürbüz Çocuklar Ordusu o kadar gelişmiştir ki Iğdır, Ardahan, Rize, Erzincan dahil olmak üzere 17 alay halinde örgütlenmiş ve tüm bu okullar Sarıkamış'ta bulunan Çocuklar Ordusu Teşkilatı'na bağlanmıştır. 1923 yılına gelindiğinde bu okullardaki çocukların sayısı 6000'e yaklaşmış, özellikle yöre halkı tüm bu gayretleri nedeniyle Kazım Karabekir Paşa'ya yetimlerin babası unvanını vermiştir.